Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte nasıl hileli Toca Boca'ya yüklenir onu göstereceğim. Evet. Şimdi şu PlayMods nasıl yüklenecek onu göstereceğim. Evet. İlk önce Google'a gidiyoruz. Google arama kısmına ee, Play Play ah PlayMods yazıyorsunuz. Sonra şuna basıyorsunuz. Evet, bastınız. Şimdi burada indir diyor. Sonra indiriyorsunuz. Sonra dosyalar çıkıyor. Dosyalar burada böyle, bakın burada e, dos böyle oh dosyalar aç, dosya aç diyor. Siz de açıyorsunuz. Sonra da e, böyle e, dosyalara giriyorsunuz. Onu yüklüyorsunuz. Sonra karşınıza çıkacak. Ve girelim PlayMods'a. Evet, bu arama bu arama kısmında Toca Boca olacak. Evet, Toca Boca ve bunlardan yüklüyorsunuz ama bazılarında e, sadece otuz karakter falan falan var ve e, bazılarında da böyle hiç eşya yok gerçekten. Benim yük oha güncel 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 bu ne lan? E, böyle şeyler var. Bak, biz sadece iki tanesini, ay iki tanesinde diyor. Bir tanesinde e, e, tam karakter ve tam eşya var. Evet, bu kadar. Sonra yüklüyorsunuz. İşte bu kadar. Bay bay arkadaşlar. Bu videom bu kadar da görüşürüz.